Sevgili izleyiciler, herkese merhabalar. Aksa Tufanı operasyonundan sonra İsrail dünyada aldığı sosyolojik ve diplomatik darbe Siyonistlerin terörist faaliyetine, faaliyetlerine de yansıdı. Aksa Tufanı bir milattı diyordum hatırlarsanız. Ve Aksa Tufanı'ndan sonra İsrail orta vadede olmayacak. Yani Siyonizm kesinlikle olmayacak. Bu İsrail kısa vadede hiç olmayacak. Bakın bu İsrail. Tabii bunu söylerken bazı arkadaşlar eleştiriyor. Ya işte kahin misin? Değilim ama kardeşim otuz altı yılımın, otuz yedi yılımın otuz dört yılı aralıksız oralarda geçti. Biliyorum. Çünkü bu Siyonizm'den ve İsrail'den normal Yahudiler de nefret ediyor. Yahudilerin çocuklarının tamamı, tamamı büyüyünce, reşit olunca işte dışarıya bakıyor, İsrail'den kaçıyor. Çifte vatandaşlık alıyor, başka ülkelerin vatandaşı oluyorlar ve kendilerini güvenceye alıyorlar. Tabii ana baba orada olduğu için orada kalıyor veya gidip geliyor. Ve İsrail'in yürüttüğü terör faaliyetlerine en büyük darbeyi Türkiye vurdu. DAEŞ veya IŞİD terör örgütü bölgemizde aynı P K K terör örgütü gibi, P K K, Y P G işte şu anda S D G dedikleri terör örgütü gibi İsrail'in kontrolünde olan, İsrail ve e, Amerika'nın kontrolünde olan terör örgütüydü ve İsrail terör faaliyetlerine ilk ve en ağır darbe, en ağır darbeyi Türkiye vurdu. E, hafızam beni yanıltmıyorsa Suriye'de dört binin üzerinde DAEŞ'li teröristleri öldürdü Türkiye. Artı DAEŞ'in işte lider kadrosu, lideri öldürülüyordu. Hemen bir lider geçtikten yaklaşık bir ay sonra yine Türkiye yaptığı operasyonla onu ebediyen susturdu. Şimdi İsrail'e, İsrail terör faaliyetlerine Mali'den de ağır bir darbe geldi. Mali, Mossad terör örgütünü kendi ülkesindeki faaliyetlerine çok ağır bir darbe vurdu. Ciddi mücadele yapıyor. Konu detaylarına girmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca aşağıda beğen butonuna basarsanız sevinirim. Neden mi? Çünkü beğen butonunu ne kadar çok beğeni alırsa bir video, YouTube onu daha çok öne çıkarıyor algoritması ve daha çok izlenmesini sağlıyor. Bu ilgilerin daha çok insanlara ulaşmasını istiyorum. Ayrıca e, takipçilerim biliyorsunuz. Ben bu kanaldan hiçbir şekilde para kazanmıyorum. Bırakın para kazanmayı, kısıtlanma üstüne kısıtlama alıyorum. Yine bir ceza aldık. E, iki bin yirmi altının Haziran ayına kadar yine kısıtlanma, birçok e, faaliyet yapamıyorum. Canlı yayın gibi bir sürü sıkıntılarım var. Short videolarıma yüzde doksan kısıtlama geldi. Bunları hep söylüyorlar. Neyse konuya gelelim arkadaşlar. Ee, İnsan Hakları İzleme Örgütü bu Mali hükümeti yapmıyor. Yaptığı açıklamada diyor Mali ordusu ve e, özel kuvvetleri yaptığı iki operasyonda Mali DAEŞ'ine ağır darbe vurdu.
E, Mali DAEŞ'inin en önemli iki kaynak köyüne hükümet güçleri operasyon yaptı. otuz bir terörist öldürüldü. Ee, yaklaşık elli terörist yaralı ele geçirildi. yüz civarında da teröristi sağ yakaladı. Yani teslim olmuşlar. Ee, Mali ordusu ve e, İç Güvenlik Birimi Dozo e, ekibi Komana köyünde yirmi bir e, erkek teröristi öldürüyor ve bu e, çıkan çatışmada bu teröristlerin çatıştığı evlerde yıkılıyor. O kadar korkunç savaş yapıyorlar. Şimdi bunlara e, Mali'deki e, Mossad'ın terör örgütüne Fransa çok ciddi yardım yapıyor. Ve Fransa inanılmaz mühimmat ve para akışı sağlıyor bunlara. İşsiz güçsüz ipini koparan DAEŞ'e gidiyor. E, Afrika'da Mali Afrika'daki DAEŞ'in adı şeydir. E, Cinim, Cemaat Nusret El İslam ve El Müslimin. Bu ben ne kadar Hristiyansam, ben ne kadar Yahudiysem, ben ne kadar Rus isem onlar da o kadar Müslüman. Bak tekrar söylüyorum. Ben ne kadar Hristiyansam, ben ne kadar Yahudiysem, ben ne kadar Budistsem, ben ne kadar Çinliysem, Cinim de o kadar Müslüman. DAEŞ'in tamamı bakın. Trump hatırlarsanız ne demişti? Ne dedi? DAEŞ'i Obama'yla e, şey e, Clinton kurdu. Hillary Clinton kurdu demişti. Ve Cinim'e yönelik bir diğer operasyonda değil, yine çok ağır darbe vuruyorlar. Onlarca terörist ölüyor. Hatta enteresandır. İlk kez e, Cinim teröristleri arasında bir kadın terörist daha çıkıyor. Yani e, on dört civarında terörist e, şeyde ölüyor. E, Balle köyünde. Yine yüz civarında yaralı ve e, teslim olma koşuluyla teröristleri şey yapıyorlar. Çatışmadan teslim olman yüz civarında teröristi de gözaltına alıyorlar. Arkadaşlar Afrika'daki köyler e, Türkiye gibi köyler değil. Afrika'da köy deyince aklına gelmez, aklınıza köy gelmesin. En küçük köy Türkiye'deki kasaba kadardır. En küçük köyün nüfusu beş bindir. Onlar yapılanmaları öyle. Şimdi e, bu iki köyde Bale'yi çok iyi biliyorum. Bakın tekrar çok iyi biliyorum. Bale e, bu Cinim'in en önemli terörist devşirme yeri, terörist merkezi. Köy resmi terörist köyü. Kamona köyünü bilmiyorum açıkçası. Yani gitmedim. Kamona köyü de ikinci Bale diyor oradaki haber kaynaklarım ama Bale çok iyi biliyorum. Bakın tekrar söylüyorum. Çok iyi biliyorum. Orası e, Cinim teröristlerin ana kuluçka makinalarından bir tanesi. E, şimdi Buna karşılık Batı ne yaptı arkadaşlar? İşte İnsan Hakları İzleme Örgütü, biliyorsunuz emperyalistlerin, küreselcilerin örgütü. Sahel e, bölgesinin en önemli araştırması Ilaria Allegrozzi, İtalyan adı, İtalyan da olsa kuvvetle muhtemel Fransız vatandaşıdır. Fransa'da baya baya milyonlarca İtalyan var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Diyor ki Sego bölgesinde Ekim ayında yaşanan katliamlar, bak katliamlar diyor, Mali ordusu ve müttefik milislerin işlediği en son zulümlerdir diyor. Şimdi bizim P K K'ye yönelik operasyonlarımızda katliam diyorlar. Yani Türkiye kimyasal silah kullandı, yok ne <laughs> P K K'liler uçtu, nükleer silah kullandı falan diye. Ee, ve devam ediyor. Diyor ki Mali ordusu suç işliyor. Ee, ve biz işte sivil aktivistler, zaten sivil aktivist, batılı sivil aktivist dedim, o sivil aktivist Türkiye'de dahil olmak üzere arkadaşlar. Ya bilerek ve bilinçli bir şekilde ajanlık yapıyor veya kullanışlı aptaldır. Neydi o şey, FETÖ'yü öven bir tane e, şey vardı ya, ahmak. O bana ahmak diyebilirsiniz demiş. Ha, Bülent Bey. Bülent Arınç işte aynı onun gibi ya ahmaktır. Bülent Arınç bana ahmak diyebilirsiniz dediği için ben ona ahmak diyorum. Yani oradakiler de ya bak sivil batı adına, batı çıkarlarına konuşan, batının desteklediği bütün sivil toplum örgütünün örgütlerinin yöneticileri ve aktif bireyleri ya bilinçli satılmışlardır ya da bilinçsizce ahmakça sömürgecilere e, kendilerini e, kurban ediyorlar, o kadar söyleyeyim. E, şimdi Mali'de bu operasyonlar sürerken bir yanda da devlet içeride güvenlik önlemi alıyor. İşte Mali lideri e, Goita var. Goita çıkardığı yasalarla terörizme nefes aldırmıyor. Bu da çok önemli. Türkiye çok ciddi anlamda destekliyor. Ve e, Mali'deki terörle mücadelesinin birikimlerini paylaşıyor. Bu çok önemli. Şimdi Cinim bir açıklamış, diyor ki işte köyde gerillamız yoktu, mücahitlerimiz diyorlar, şeytanın askerleri. Gerillamız yoktu. Orada diyor ordu sivilleri katletti. Yani ben size söyledim. Köyü çok iyi biliyorum. Yani e, P K K terör örgütünün Irak'taki Mahmur kampı var ya, terörist yumurtlama şeyiydi. Kuluçka makinesiydi. O köy aynı öyle. Aynı öyle. Yani e, Cinim'in terörist kuluçka makinesi. Maalesef e, Bir iddia var, onu söyleyeyim. Bakın biz hakkın taraftarıyız. Bu İnsan Hakları Özleme Örgütü'nün yaptığı iddiaya göre daha gerçek e, bunu resmileştiremedik. Resim de yok. Hem resmileştiremedim. Yani resmileştiremedim derken resim makamlar değil. Haber kaynaklarım hala doğrulamadılar. Dediler ki e, yazıyorlar işte Mali ordusunda yapılan operasyonlarda işte düşen evrakların içerisinde yirmi bir kişinin ismi vardı ve bunların yaşları yirmi ile altmış beş yaş arasında değişiyordu. Eğer böyle bir şey varsa maalesef bir sebebi bu. altmış beş yaşındaki adamı niye öldürüyorsun? Ve altmış beş yaşındaki adam tamam, inançları gereği kendince inandığı için o cinime katıldı da eğer böyle bir infaz listesi varsa bu da ayrıca bir terördür ve buna karşı direnmeliyiz. Adamın oğlu, karısı veya kızı veya gelini veya damadı terör örgütüne katılmış olabilir. altmış beş yaşındaki adamın ne suçu var ya? Ve e, bu operasyonda da arkadaşlar tarih yazan yine bizim T B iki Bayraktar'mış. Raporda o da var. E, bu bir de Dozo milisleri var. Dozo milisleri bizim köy korucuları gibi. Özel kuvvetler değil, köy korucuları gibi. Bu dozoların da ciddi anlamda operasyon yapıldı ve dozolar aleyhine inanılmaz haberler var. <clears throat> Hem Fransız medyasında hem de Birleşik Arap Emirlikleri medyasında. Dozo diye yazın Arapça, hemen elli bin tane haber çıkar ve o haberlerin yüzde doksanı şey U A E işte W W bilmem ne U A E uzantılı haber siteleri çıkar karşınıza. Bir de Fransızlar F R. F R ve U A E çıkınca hemen çöpe atın o haber arkadaşlar. Durum bu. E, Mali'de terörle mücadele yani e, iyi gidiyor. Umarım ve dilerim bir an önce bu terörist e, faaliyetleri aynı bizim P K K terör örgütünü bitirdiğimiz gibi geriye kalan üç beş tane kırıntıya da ya sarı torba ya da silahı bırakın gidin adam gibi yaşayın önerimiz gibi. Onlar da adam gibi yaşamak istiyoruz Hacı abi dediler ama hala bir e, Suriye kanında bir hareket yok. Sanırım Türkiye e, o anlamda sarı torba e, siparişi verebilir. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.